Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle beraber kaç zamandır video bekliyorsunuz biliyorum. O yüzden ben de yeni video atayım. Ama bugün sizi şaşırttım. Brawl Stars da değil, Minecraft da değil arkadaşlar videomuz. Acayip yeni ve çok tutan oyunumuz Go Battle arkadaşlar. Go Battle yeni çıktı, belki duymuşsunuzdur. 50 bin dolar para ödülüyle bir ilke imza attı oyun tarihinde. Bakın şöyle. Bakın bu şekilde bir ilke imza attı. Herkes bir para kasmaya çalışıyor şu an oyunda. Acayip çirkef bir ortam dönüyor. Acayip eğlenceli oyun. Ben videosunu çekecektim. Biraz editlemesi uzun sürdü. Bu arada size sonradan ekledim arkadaşlar, o yüzden. Editlemesi uzun sürdüğü için size özür dilerim. Ama çok efsane bir video oldu arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Go Battle'dayız. Go Battle yeni çıktığı gibi ligleriyle çok meşhur oldu. Ve bence çok keyifli bir oyun arkadaşlar. Size de çok tavsiye ederim. 2-3 tane maç yapacağız. Size oyunu anlatacağım. Süper güç ve arkadaşlar kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. Yılbaşı günde hiç kimseyle bir anlaşma falan yapmayın yani. Bütün gün oyunu kasın arkadaşlar. 50 bin dolar kazanmak için herkes uğraşıyor. Benim dileğim arkadaşlar bunu yabancılara kaptırmamak. Bir Türk kazansın bu güzel oyunu. Peki ödülü. Bakın arkadaşlar çok eğlenceli oldu. Daha şu ve böyle emoji alıp toksiklik de yapabilirsiniz arkadaşlar. İndirmeniz %1000 tavsiye. Ekrana kullanıcı adımı da koyacağım. Bana kanalımdaki insanlar, bana abone olanlar ve videolarımı izleyenler uygulama üstünden adımı ekrana koyduğum adımı, ah ya çok büyük hata yaptım, neyse. Ekrana koyduğum adımdan benim ismimi görebilecek arkadaşlar. İsmimi bu videoyu özel herkesle paylaşacağım. Başka hiçbir video Go Battle ismini paylaşmayacağım. O yüzden bence kaçırmayın. O anlamdan beni arkadaş eklerseniz biraz büyürse bu Go Battle işi ve benim videolar tutarsa Go Battle videolarım, başka Go Battle'la ilgili takipçilerimde video falan gelecek. O yüzden abone olmayı unutmayın. Evet. Yalnız oyun ben bayağı bir de kastım böyle ilk günlerden, çok zor şu an arkadaşlar. Ve kaybedecek rakipler var beni yenecek. Hayır. Bu maç beraber biterse galibiyet serim biter. Hayır. Şimdi.
Hayır. Yenildik. Ama benim elmaslarım sayesinde şey yapabiliriz. Gol. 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 İmkansız başardım arkadaşlar. Tek bir şansım vardı. Ve bitti. Yes. Beraber kaldığım için neden mutlusun, mal mısın diyebilirsiniz. Ama böyle yaptım. Bir tane ücretsiz arkadaşlar. Buradan galibiyeti olduk. Tekrardan oynayacağız özlediğim için. Ve arkadaşlar yan hesap yani prodüksiyon biliyorsunuz Burcu Hanım. Burcu yani annem. Onun da ismini ekrana koyacağım. Onun da şeyi var. İsmi. Onu da ekleyebilirsiniz. Ama ne güzel attım demin son salise. Böyle yatırım gücü falan var. Ama tabii bunları siz yeni başlayacağınız için aramayacağım. Bunlar da ben bayağı bir kasıldım çünkü. Ama oyunun en iyi tarafı çok kısa sürede çok fazla kasılabiliyorsunuz. Bu benim için en önemlisi. Oyunlarda ben çok kasılamayınca sıkıcı geliyor. Hiç ilerleyince. O yüzden Clash Royale'i bıraktım. İyi oynamıyorum zaten Clash Royale'i hiç. Evet. Aa, adamda da var. Neyse. Bir de bu sırf bu videoya özel ne yaptım söyleyeyim mi? Kendi kalecime 3 yıldızlık kostüm aldım. Bayağı bir şey verdim. Jeton. Bir de jetonum bitti, ona verdim para. Geçenki rakip gibi değil bu, çok zor değil bu. Apo. Kalecime bulaşanın içinden geçti. Of, gole bak, gole bak, gole bak, gole bak. Efsane bir gol. Gol. Yemedik, yemedik, yemedik. Yemedik, yemedik. Vallahi billahi. Yok, bitti. Adam acaba benim deminki yaptığım gibi şut denese de bir şey değişmeyecek. Attı da aslında ama kazandım. Genele bakıyoruz. Ve galibiyet geldi arkadaşlar. Tekrardan bu oyunu reklam değil ama bence bu oyunu indirin arkadaşlar. Çok fazla seviyede tavsiye ediyorum. Bir gün içinde falan minimum Arena 2'ye geliyorsunuz. Arena arena yani oyun. Oyun çok hoşuma da gitti benim genel olarak. Kolay kolay oyun beğenmiyorum ben mesela. Bunu beğendim hem de bayağı bayağı beğendim. 100 jetona. Bozmuş.
Yani şimdi bana fırlat edeceksiniz ama son zamanlarda Brawl Stars'tan daha çok oynuyorum. Bu net. Bana geçenlerde bu arada Brawl Stars'ta Kors hediyesi gelmişti. Hiçbir şey çıkmadı. Çok. Aa bakın. Güzel. Çok hızlı. Neler çıktı? Çok güzel şeyler çıktı. Bundan da son savaşımızı yapalım arkadaşlar. Bir de maç değil bu. Savaş ama o gol savaşı. Oyunun adından anlayacağınız. Oyun, eğer bunu yaparsanız seriye uğraşıyorum, çok iyi oluyor işte. Çok açıkladım biliyorum. Yemedi öyle. Herkesin ayağını kırdık arkadaşlar. Evet. Şey gibi bu. Bu emoji bu oyunun <laughs> hihihası Clash Royale'deki. Bu Cross karakteri oyunun en iyi karakteri. En sevdiğim karakteri. Tabii daha çok karakteri çıkacak benim için de. Nova falan var. Benim tek sevmediğim taraf arkadaşlar çok para yatırmaya yönelik. Para yatırmadan da çok kolay oynanıyor ama çok para yatırınca çok şey elde ediyor. Aynı şey sana. Ve şuradan topuma. Öyle çok güzel. Hayır. Şeytanın güzel. Bunu atmayacaktı. Bu da bardağı taşıran son damlaydı. Bardağı taşıran son damla almıştı. Ne oldu be? Bak. Çok güzel bir yapmayacaktı. Ne oldu şimdi? Ekstra jeton etkinliği var. Bu oradan da jetonları kasıyorsunuz arkadaşlar. Bu videonun burası kadarına çok teşekkür ederim. Videoyu tek başına yapıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.